Ne oldu? Alarm neden böyle yükseldi?
Ender tekrar saldırıya mı geçti?
Ender, ben ne zaman uzay burger yemeye kalksam saldırır.
<laughs> Eğer ben senin yerinde olsaydım biraz daha az uzay burger yerdim dostum. Yakında zorpuna sığamayacaksın.
Jax, sözlerine dikkat et.
Tamam, herkes sussun. Eminim Targın eğer önemli bir şey olmasaydı sinyal yollamazdı.
İnanılmaz bir kötü. Muhtemelen korkunç savaşsever Ender'dan bile daha kötü biri. Tarin sisteminin içlerindeki ilkel bir gezegene saldırı planlıyormuş.
Ender'dan daha beter bir kötü mü?
Derhal oraya gitmelisiniz. Ve çok geç olmadan o gezegeni kurtarmalısınız. Kaçınılmaz yıkımı önceden önlemeliyiz.
Bu kötü yaratığın saldırısının sonuçları ne olabilir? Ah, bu çok korkunç.
Biliyorum Jax, biliyorum.
Yaptıklarının bedelini ödeyecektir.
Bu size kalmış savunma gücü. Bu gezegenin ve halkının kaderi sizin ellerinizde.
Hadi savunma gücü! Görevimizi yerine getirelim.
Getiremezseniz sonuçları düşünmek bile istemem.
İşte burada, güzel Atlantik şehrinde New Jersey'deyiz. Dünya Sosis Yeme Şampiyonası'nda heyecan doruklara yükseliyor. Yarışmacılardan Kobaraşu çok güzel bir gösteri sunuyor. Ancak diğer yarışmacının daha başka numaraları da var.
Ben bunun adına gönül kıran demek istiyorum.
Hadi Kup, yapabilirsin.
Hem şimdi hem de şimdiye kadar gördüğün en iğrenç şey buydu.
Bence mükemmeldi.
Böyle giderse Kup Megas'ta planladığım yeni eğitimlere katılamayacağı kadar hastalanacak.
Merak etme, Kup hastalanmaz. Sadece daha az acıkır.
Bakalım bakkal beden efendisi kim olacak?
Güzel.
Ve kazanan yine Jersey'li Kup.
Kup, yemeği bırakabilirsin.
Ben daha bitirmedim. Baksanıza, ben hala açım. Dondurmaya ne dersiniz?
Hala nasıl aç olabilirsin o korkunç gösteriden sonra?
Bak canım, midemi fazla yemek üzere eğitmek çok uzun yıllarımı aldı. Çok uzun yıllarımı. Gerçekten çok çalıştım.
Eğitimden bahsetmişken sen de artık başlasan iyi olur. Yerçekimsiz dövüşte hiç de iyi değilsin.
Bu da nedir böyle? Hmm, şuna bak.
Biz savunma gücüyüz. Teslim ol kötü adam. Senin kötü egemenliğinin sonu geldi.
Kim? Ben mi? Bu sadece yemek yeme yarışıydı. Yemek yemek suç mu yani?
Seninki gibi yemek suç olmalı.
O robotsal yıkımını gerçekleştirmeden onu mutlaka yakalamak zorundayız çocuklar.
Evet.
Bakın, ortada bir yanlış anlama var sanırım. Biz...
Bu kadar yeter. Bu masum gezegendeki insanlar kadar kolay yenileceğimizi sanmayın sakın.
Hemen Megas'a gitmeliyiz. Çabuk.
Pekala. Üşütük gösterisi.
Bir insan için hiç de fena değil.
Peki buna ne dersin?
Pekala iri çocuk, seni ben yeneceğim.
Hey, sen kime iri diyorsun? Sadece katmanların biraz fazla.
Merhaba. Ben şarkı söyleyen mekanik bir balığım. Sesimi dinlesenize. Ben şarkı söyleyen mekanik bir balığım. Beni dinlesenize.
Ben bu gürültü bitene kadar bekleyeceğim. Vay canına. Nasılsın canım? Ee, daha daha nasılsın?
Seni en uzaktaki, en derin, en karanlık hapishane gezegenine göndereceğim.
Ee, peki sonra ne yapacaksın?
Sanırım sonunda ölüm makinesini çalıştırdı.
Çabuk olun. Hadi zorplara.
Nereye gidiyorlar? Bu iş ilginç olmaya başlamıştı.
Hey, o kızı gördünüz mü? Sanırım beni etkiledi.
Dikkatli ol. Bence bu iş henüz bitmedi Kup.
Sizin kullandığınız terör silahınız bizim zorplarımıza işlemez.
İşiniz bitti çünkü şimdi savunma gücümüzün kudretine tanık olacaksınız.
Haklısın Jax. O kadar nazik olmayacağım.
Savunma gücü, zorp güçlerini birleştirin.
Güç!
Zorplar!
İşte.
Aa, tut, tut, tut. Başla. <laughs> Cici robotlar.
Zorplar dedi.
Kek gibiydiler. Oo, ben bir kek yesem iyi olur. Veya dondurma. Veya dondurmalı kek de olabilir.
Sen ciddi misin?
O kadar kolay bitmez kötü adam. Yenilgiye hazırlanın. Süper ultra boyutlu mango robotit zorp gücünü oluşturun hemen.
Süper boyutlu, güçlü, ultra. Ne demek istedi?
Bence onlara bir soralım.
Biz şu an bulunduğunuz galaksideki iyilerin gücüyüz ve hiçbir zaman yenilmedik.
<laughs> Öyle mi? Bak, her şeyin bir ilki vardır.
Bu şey ne demek istedi acaba?
İşte sorunun yanıtı geliyor. Şeytan dedi.
Vay canına. Komik bacaklı robotlar için oldukça hızlı vurdular.
Öyle mi dersin?
Hemen teslim ol kötü adam. Bize karşı koyman imkansız.
Baksana. Ben sizinle dövüşmek istemiyorum. Sadece eve gidip çikolatalı dondurma yemek istiyorum.
Bugün iyi günümdeyim. Al sana çikolatalı dondurma.
Yeter. Sabrım bitti. Dinlemek istemiyorsan ben de bu işi eski moda yöntemle hallederim.
Eski moda yöntemi çok seviyorum.
Oyalama taktiklerin asla işlemez. İyiler kazanacak.
Coop, onlara bir şey yapmadığına eminsin öyle değil mi?
Ben hiçbir şey yapmadım. Yaptım mı?
Yapmışsındır.
Biz yapmadık ama o ilkel gezegende neler yaptığını gördük. Savunma gücü senin yıkımlarını durdurmaya karar verdi.
<laughs> Buna tekrar bakabilir miyim? Dur. Kötü adam ben miyim?
Öyle görünüyor.
Bunun nasıl göründüğünü biliyorum ama anlamalısınız. Coop...
Bir dakika. Ben iyi bir adamım. Bazen kontrol elden çıkabiliyor tabii ama ne yapayım?
Bu kadar ılımlı olma.
Aa, hayır, Ender.
En kötü düşmanımız ve galaksi barışının tehdidi. Senin onunla birlikte olduğunu anlamalıydım. Senin kötülüğünün sınırı yok mu?
Onun kim olduğunu bile bilmiyorum. Sana söyledim. Ben iyi bir adamım. İyi bir adamım. Ben iyi bir adamım. İyi bir adamım. Ne yaptım?
Evet, kaygılarında haklılarmış.
Çok iyi işti dostum. Mükemmel işti. Sen benim yapamadığımı yaptın. Bugün çok güzel bir gün.
Sonunda savunma gücü yenildi ve yolumdan çekildi. Ve kendime iyi güçlere karşı bir müttefik buldum. Şimdi bütün evreni birlikte yönetebiliriz.
Hey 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 hey, yavaş ol bakalım. Sen ne tür bir zorpsun?
Ben Ender'ım. Ben her şeyi bitiririm. İnsanları, gezegenleri, galaksileri.
Pekala. Acaba neden bahsediyorsun?
Bütün evrenin hakimi olma hayallerimi her zaman savunma gücü yıkmıştır. Hep böyle oldu.
Bu çocuklar mı?
Ama artık işgal edebilir ve yıkabilirim. Veya yıkabilir ve işgal edebilirim. Veya sadece yıkabilirim. Ve bunun için size teşekkür ederim.
Ah, senin Ender'la işbirliği yaptığını biliyorduk.
Benim tek işbirliği yaptığım Jersey City Bowling Ligi takımlarıdır. Ve evrene de bir zararımız dokunamaz.
Hatta diğer oyunculara da.
Formaları da pek güzeldir ama.
Bir düşün. Birleşirsek bizi kimse durduramaz. Tüm zamanlar ve evren sadece bizim emrimize girerler.
Bunu tek başına da yapar aslında.
Sakın yardım etme.
Ee, hayır ahbap, hiç yolu yok. Ben iyi bir adamım. Ben buyum ve böyleyim.
Anlıyorum. Keşke sahneden çekilmeseydin. Benim bu işe yaramaz gezegeni ve evrendeki diğerlerini yıkmak için en az senin kadar kötü birine ihtiyacım var.
Üzgünüm ahbap, ilgilenmiyorum.
Hmm, yazık. Zafer kazanabilirdik. Eğer evreni fethederken benim yanımda olmayacaksan, hemen yok olmak için savunma gücüne katıl.
Mükemmel. Bütün bu konuşmalar başımı ağrıttı benim. Dediğim gibi, iyi bir adam olduğumu ispatlayacağım. Bütün bu şehri yıkmam gerekse bile seni yok edeceğim. Bu arkadaş benim düşündüğümden daha güçlüymüş.
Ana sistem çöküyor. Yüzde on güç yitirdik.
Hala onun tarafına geçebiliriz.
<laughs>
Sen kendini kötü mü sanıyorsun? Değil mi?
Evreni yıkma hayalim gerçekleşecek ve bu işe buradan başlayacağım. Bu gezegenden. <laughs>
Onu durdurmalıyız.
Henüz her şey bitmedi.
Union City'ye doğru gidiyor.
Bundan bize ne?
Coop, sen ne yapıyorsun?
Bir planım var.
Başımız dertte.
Hey, e, Zorplar. Ne dersiniz ha?
Planın bu mu şimdi senin?
Ne? Biz Ender'ı kendimiz yeneriz kötü adam. Senin gibilerle asla işbirliği yapmayız.
Bu askeri strateji olarak şimdiye kadar gördüğüm en çirkin saldırı.
Ama hiçbir şey anlamıyorum. Oh. Beni yere indir hemen.
Güç kazanıyoruz. Senin çılgın planın işliyor galiba Coop.
Ve henüz bitmedi sanırım.
Jax, yardım edeceğim. Au! Au!
Hayır. Zorpum. Benim güzel zorpum.
Sıkı durun çocuklar. Bu çılgın dünyalıyı ben yeneceğim.
<laughs> Bunun için üzgünüm. Fazla ağırlığı dengelemeyi unuttum. Hadi gidiyoruz. Yeter artık şapşal. Yolcuları yere indir. Veya havada tut. Veya her neyse.
Şu yaptığına bak. Zorplara ne olmuş? Daha beter olmuşlar. Çok acımasız olduğunu anlamıştım.
Dinle şapşal. Bazı robot süren ateşli gençler üstüme atlayana kadar kendi işime bakıyordum. Sonra sen ortaya çıktın. Benim şehrimi yıkmaya başladın. Nedendir bilemem. Herkes beni kötü adam sanıyor. Ama ben kötü değilim. Dünyanın en iyi adamı sayılmam. Ama kötü biri değilim ben. Siz savunma gücü hazır mısınız?
Hayır, hayır.
Robotum. <laughs>
Omikron on üç ne biçim bir şey?
Hayır, ışınların içeriği değişir. Ne olacağını asla bilemeyiz. Sakın çalıştırma.
Ha? Iskaladın.
Ah hayır. En mükemmel silahımızdı o.
Ha, mükemmel bir silah olacak kadar etkili değil.
Bitti. Şimdi kalan parçalarınızı da yok edeceğim.
Kup, farkında mısın? Antimadde yarığını açtın.
Ha, bu kötü bir şey mi?
Hepimizi mahvettin. Sadece bu dünyayı değil, bütün evreni. Senin kötü olduğunu biliyordum ama bu kadarını değil. <laughs>
Şey, e, bu yarığı nasıl kapatabiliriz?
Kapatamayız. O her şeyi yiyene kadar emmeye devam edecek.
Yemek ha? Benim yemek hakkında biraz fikrim vardı. Özellikle de fazla yemek. İşin sırrı hızlı olmaktır. Bunu yapma canım, fazla yaşamayacaksın.
Mükemmel bir taktik. Bir yarık diğerini yedi.
Ve birbirlerini yok ettiler.
Ender'ı yendin ve bütün evreni kurtardın. Sen gerçekten iyi bir adamsın.
Kim dondurma yemek ister?
Düşes'in ne peşinde olduğunu merak ettim.
Aslında savunma gücündeki çocuklar garip zortlarına rağmen kötü değillerdi, değil mi?
Evet. Sonunda senin iyiliğine inandım Kup. Evreni kurtarmayı başardın.
Tekrar teşekkür ederim. Savunma gücüne gitmeden önce biraz oyun öğreteceğim.
Aa, olamaz.
Bakalım en çok uzay burgeri kim yiyecek?
Güzel.
Job haklıymış. Bu sanal oyunlar gerçekten muhteşemmiş.
Pekala, şimdi beni izleyin.
Müthişsin.
Doğru.
<laughs> Evet, kesinlikle doğru.
Evrendeki en iyi barış savunma gücü çıldırdı.